Bana yardım et. Ben onu kullanıyorum. Şimdi o kullanırken de çok güzel şey var. Hatırladınız mı? Şapkam. İşte bu o. İşte önlük. Onunla şimdi ben onunla beraber yapıyorum. Üstümü de kirletmiyorum. Onları kirletiyorum. Şuradan bir un alayım. Yani nasıl yaptığımı anlatıyorum. Şunu çekeyim. Gördüğünüz gibi bak taşlar bunlar var. Kalp şekli var. Az bunu şimdi döküyorum üstüne. Kalıbı.
Pişireceğiz. Sonra afiyetle yiyeceğiz de.
Pişireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz kendimiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere de.
Görüşürüz de.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi. Bye bye.